Elemanlar geldi mi Muaf?
Geldi abi, seni bekliyorlar.
İyi.
Hayati.
Heh.
Farklı görünüyorsun.
Nasıl yani?
Son zamanlarda bir şey var sende. Bir canlandın sen. Eskisi gibi değilsin.
Nereden çıktı şimdi bu?
Gözümden kaçmaz Hayati. Bilirsin.
Parayı teslim eder etmez haber edin.
Tamam abi.
Yolda dikkatli olun ha. Bir sıkıntı olursa arayın. Hadi, hadi uçun bakalım. Hoş geldin Kemal. Hayırdır?
Hoş buldum Hayati, hoş buldum da hayrı şerri mi var ya? Mekan benim değil mi?
Eyvallah.
Sen ne yaptın bakayım, hallettin mi iş?
Hallettim, hallettim. Kargocu çocuklar parayla çıktı.
Ha, güzel. Eksik gedik bir şey yok değil mi?
Yo. Niye olsun ki?
Değil mi ya? Niye olsun yani? <laughs> Kasayı değiştirmişsin.
Öyle icap etti.
Ha, güzel. İyi düşünmüşsün. İyi hadi çocuklar, biz de bu.
Bela seni çağırıyor.
Hangi bela?
İçeriye baksana.
Gel hayatım, gel. Gelirken hesabı da getir sana zahmet.
Sen uyuma ona, tamam mı? Sakin ol Hayati, sakin.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Bu da senin bahşişin hayatım.
Senin de elinin ayarı hiç yok abi. Bu kadar bahşiş mi olur?
Olur tabii lan. Adam bütün gün mal gibi ayakta dikiliyor. 3 kuruş için milletin ağız kokusunu çekiyor bu adam ya.
Kafayı kullansaymış abi o da.
Ah keşke be oğlum. Keşke. O zaman elindekinin kıymetini bilirdi. Ama ne yapacaksın işte, bizim Hayati de böyle. Kafası bu kadarına basıyor.
Eyvallah Kemal. Kesene bereket.